Değerli takipçilerim, bu aracımızda hiç beklenmedik bir uğultu sesi var. Araçta bilya sesi gibi bir ses var. E, defalarca bilya kontrolü yapılıyor. E, fakat bilyaların hiçbirinde bir problem yok. Ama araçta müthiş derecede yüz yüz on kilometre süratle giderken bir uğultu yapıyor. Bunun bir sebebi var. Bunun sebebini hiç uzatmadan sizlere göstereceğim. Aracın yürür hiçbir şeyiyle alakalı değil. Fakat şununla alakalı. Tavana bağladığımız bu port bagajların ayak demirleri, rüzgar buraya geldiğinde burada yataydan çarpıyor. Rüzgarı kesiyor. Buradan gelen rüzgar buraya geliyor. Burada rüzgarı kesiyor. Rüzgar burada bir hava sirkülasyonu oluşturuyor. Oluşturmuş olduğu bu sirkülasyon belirli bir ivmeye kazandığı zaman aşırı derecede ses yapıyor arkadaşlar, rüzgar sesi. Bu da uğultu haline geldiği için araçta bilya sesi anlaşılıyor. Ama bilya sesi değil. Kesinlikle bunlardan, bunlar söküldüğü zaman bu ses gider. Ya da nasıl gider? Bunların üstüne tavan bagajını koyduğu zaman onun üstünden hava yine devam ettiği için, akış devam ettiği için yine ses yapmayacaktır. Çünkü burada döngüsel hareket oluşmayacak. Bagaj varken ses yapmaz. Bagaj yokken, sadece bu demirler varken araçta müthiş derecede uğultu yapar arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.